Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum. Bugün atacağım. Ee, şimdi değişik bir oyun oynuyoruz. Punch Club'ın Punch Club diye bir oyun var. Bilgisayarda ve telefonda var ama paralı. Onun sadece dövüşlerinin olduğu yine e, aynı yapımcı tarafından yapılan bir oyun var. Tabi iki tane yapımcısı var. İki tane yapımcı grubu var. Lazy Bear Games ve Tiny Build, bu ikisi. Şimdi ben bütün bölümleri tamamladım ama şimdi tekrar başlayacağım. Şimdi oyunu kısaca anlatayım. Böyle ah, herifler var. Garip tipli. Onları dövüyoruz. Üç tane yol var. Yani ayının yolu, sonra kaplanın yolu, bir de şey kaplumbağanın yolu var. Dayanıklılık kaplumbağa, çeviklik, e, panter midir, nedir? E, güç ise ayı, zaten anlamışsınızdır. Şimdilik ben hepsinden eşit gideceğim. Ama birincisi için güç daha iyi oluyor. Sonuncusu için dayanıklılık, ortadaki için ise şey çeviklik. Neyse, şimdi aşağıdan tekmeğimizi alıyoruz ve ilk dövüşe giriyoruz. Şimdi buradan zaman ayarlamaları var. Ben dört kat hızlı alıyorum, yoksa maç saatlerce bitmiyor. Hmm. Ona on yedi hasar verdik, o bize on iki hasar verdi. Daha iyi olabilirdi. Şöyle yapsak. <clears throat> Bunu bir seriye bağlamayı düşünüyorum ama yani bu oyunu. Bu videoyu altı dakika uzunluğunda en fazla yapmayı düşünüyorum zaten. Bir dahaki videoda kolayı bitirmiş oluruz. Adamın bir canı kaldı, pat gitti. Evet. En zorlandığım maçlardan biriydi sanırım. Neyse. Şimdi biz güçten gideceğiz ama şu an dengeli bir şekilde ilerliyorum. Aparkat alabiliyoruz.
Şu an bizim için gereklileri aldım. Burayı açmamız gerekiyor ama onun için nasıl denir dört tane güç gerekiyor. Ve bizde üç tane var. Yani bu ikisi şu anlığına kalıyor. Şimdi aparkat ve tekme zaten iyi ikili. İyi de düşük tekme alacaktım ya. Böyle olunca çok kötü oluyor. Oyunun Türkçe ayarı var ama ben kullanmıyorum. Zaten yani az bir İngilizcesi var. Çoğu kişinin çevirebileceği bir şekilde İngilizce. Yani oyunun yapımcıları bütün dünyaya sunmak amacıyla kolay İngilizce yapmışlar ama yani time, fight, round herkesin bildiği şeyler kullanılmış. Derken maç bitti. Normalde oyunlarda gitgide daha zorlaşır. Bu oyunda gitgide daha kolaylaşıyor. Evet. Şimdi hızlı ilerledik. Ya powerful uppercut alacaktım ya. Yanlış şey aldım. Neyse. Boksçu yumruğumuzu da alalım. Basit olacak gibi. Adamın zaten beş canı kaldı, pat. Bu son efektleri çok seviyorum ya. Adamın beş canı kalıyor, bir canı kalıyor, pat geçiriyor, direkt gidiyor. Yine eşit. Şimdi bu üçünü de kullanıyoruz zaten. Counter cross. Ee, ha. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu da alayım. Alamıyorum. Şimdi modifier. Ha. Şunu da aldım mı?
Şimdi bu aldığım modifier'ın özelliği ardı ardına bo- boksçu yumruğu atabilmemiz. Ki bu da iyi bir şey ki ardı ardına fena hasar verebiliyoruz ve kalkan yapamadığı için gidiyor. Ama adam dayanıklılık yapmış çok fena. Ve dayanıklılık <laughs> bizim en sevmediğimiz şey. Hatta dayanıklılığa karşı koyacak bir şeyimiz de yok. Şunu çıkaralım, bunu takalım. Yani adam güce dayanıklıysa ona kuvvet uygulamak bir işe yaramaz ki zaten. Video altı dakika olur dedim, yedi dakika oldu. Evet. Oyun gitgide daha kolaylaşıyor. Bir dahaki bölüme kolayı bitiririz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Videonun bitmesine üç, iki, bir.